Gazeteci olarak Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal basının gücünü çok genç yaşta anlamıştır. Hatta Harp Akademisi'nde öğrenciyken arkadaşlarıyla birlikte sınıf gazetesi çıkartmıştır. Mustafa Kemal bundan hatıratında şu şekilde bahseder. Kurmay sınıflarına geçtik. Her zamanki derslere çok iyi çalışıyordum. Bunların üstünde olarak bende ve bazı arkadaşlarda yeni fikirler belirdi. Memleketin idaresinde ve siyasetinde fenalıklar olduğunu keşfetmeye başladık. Binlerce kişiden ibaret olan Harbiye talebesine bu keşfimizi anlatmak hevesine düştük. Okul öğrencileri arasında okunmak üzere okulda el yazısıyla gazete kurduk. Sınıf dahilinde ufak teşkilatımız vardı. Ben idare heyetine dahildim. Gazetenin yazılarını ekseriyetle ben yazıyordum.